Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. UCoS'la birliktesiniz. Ben UCoS'tan Sefa.
What the bloody hell is that?
Dostlar bugün de sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare da yani Call of Duty dörtte beşinci bölümünde sizin karşınızdayım.
Incoming missile!
Karşınızdayım. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Dostlar umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hemen oyuna başlayalım arkadaşlar. Buyurun. Az önce helikopterimize bir missile yani füze çarptı. Düştük. Bakalım ne olacak.
You're still in one piece. Get up.
Ha, hala tek parçası. Kalk.
Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Hadi.
Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Yani diyor ki e, kalkmamız gitmemiz lazım diyor.
Bugger.
Bizi bulmadan bulmadan, bulmadan diyor.
All right, the extraction point's not far from here. Let's move out.
Ama bunu mu alsam acaba? M P beş mi alsam? yüz yirmi yedi, üç yüz otuz üç, yüz yirmi yedi. Yok abi üç yüz otuz üç ver, daha fazla mermisi var.
Bravo six, this is base plate. A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Copy. Bravo six out.
An A C one thirty, eh? Haven't worked on one of those in a while. Sir, vehicles coming from the north.
Get under that bridge. Move it.
Hadi bakalım. Reach extraction point. Yani ulaş, neye ulaş diyor?
All right, let's move.
Çıkılacak, yani çıkartma olacak noktaya ulaş diyor.
Hold up. We've got company.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Не надо прикидываться дурачком. Мы знаем, что вы их где-то прячете.
Кто прячется? О чем ты говоришь?
Там у вас британские солдаты?
All right, let's top these bastards before they kill the old man.
Британцы?
Oğlum sizin de sıkmanız lazım ama. Price. Ya arkadaş, niye insanları bu kadar deli edersiniz yani bu oyunu oynayanları ya.
Area clear. All right, let's keep moving.
Can çekiştim abi ya. Sıkmanız lazım sizin de. Yaşlı adam da kaçtı zaten. <laughs> Diyor ne oluyor anasını satayım. Öyle dedi.
Spotlight, hit the deck.
Abi yat.
Stay down. Stay down.
Tamam tamam yerdeyiz. Z'ye bastım, alçalmadı, C T R L ile çöküyormuş.
The heli's moving away. Let's go.
Contact six o'clock. Return fire.
Bak şimdi. Hop. Nereye gidiyorsun? Daha hızlı inmiyorum seni, dur.
Gauss, we're holding off. Get that basement door open now. I'm on it.
Uğraşıyorum. Ne uğraşıyorsun? Şimdiden daha önceden uğraşman lazım onunla. Ananın. Abi şaka gibisiniz ya.
The door's open, sir. Get in the house. Go, go!
Geri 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 çabuk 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 çabuk. Abi. Ya. Vallahi sayacağım söyleyeceğim hepinize.
So, take point and scout ahead for an exit.
Flashbang de şimdi mi söylüyorsun?
It's too quiet. Where the hell did they go? Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
They probably regrouping. Yani muhtemelen toplanıyorlardır diyor.
Stay sharp.
Yani dikkatli olun diyor. Ha, Intel var. Alalım hemen. Güzel. Hadi bakalım. Ulan sen miydin oğlum? Vallahi sıkıyordum az daha. Oğlum oho abi ya siz ne yapıyorsunuz? Sıksanıza. Beni bekliyorlar abi, şaka mısınız ya?
Adam orada köpek tarafından yeniyor. Bunlar ne yapıyor ben anlam veremedim abi ya. Aa, bir mermi kaldı. Artık kalmadı. Şunu da al. Heh. Ver abi şunu da.
Hold on the helicopter back. It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on. Move.
Hadi bakalım.
Hold up. The sentry's on the bridge up ahead.
Sentries.
Stay out of the spotlight.
Tamam.
Let's move, but stay low.
Tamam.
Там за ручьем! We're compromised! Open fire!
Return fire and head for the far end of the field. Move!
Senin ben dalağını şimdi.
Они
Nereden gördün, nereden duydun arkadaş? Yani çıldırmamak elde değil ya.
Watch out for the helicopter!
Gelsin helikopter gelsin. Zaten tek beni görüyor anasını avradını dürttüğümün helikopteri. Ne oldu? Sıkamıyor, ne demiyor? Abicim oradan ateş alıyoruz. Sizin sıkmanız lazım ya. Ay vallahi şiştim. <laughs> İbneye bak, bir de bomba patlattırıyor ya. Nereden sıkıyor bilmiyorum şu anda.
Lan gez. Allah seni top etsin ya. Söndür şu ışığı arkadaş. Işık da sönmüyor ki. Ya nasıl oyun yaptınız ben anlam veremedim. Ya biraz şey yapın ya abi ya. Üzerine düşün oyunun yani. Ben şu an oyun üzerine hiç düşmek istemiyorum ya. O kadar hani şey yapılmış oyunda. Üzerine düşünmemiş yani.
That helicopter's making another pass. Find some overhead cover.
Geri geri geri. Abi bombanın üzerine yürüme işte. Hmm. Sana sıkmadık mı lan? Lan gez var ya sen öleceksin ha burada. Kaçma bir yere. Kendime attım Allah'ın flash'ı ya. Onu patlatmamız mı gerekiyor bizim şimdi? Dur abi bir dakika. Onu ben bir adamını bir öldüreyim. Geç abi içeri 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 içeri. Dışarıda beklemenizin bir anlamı yok ki.
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn.
Go, grab a stinger and take out that chopper. Move!
Bloody hell! He's popping flares! This won't be easy. So, grab another Stinger and fire again. Let's put him to the test. Bloody nice shooting there, Soap.
Çok iyi düştü. Ay. <laughs>
Good work, Soap. Everyone on me. Let's move out.
Yalnız benim de. Hadi gidelim. Oo, G üç. G üç be. Zamanın en iyi silahlarından bir tanesi.
Bravo six, be advised that A C one thirty is entering your airspace at this time. Out. Bravo six, this is Warhammer standing by. Heard you could use some help down there. Call the shot.
Warhammer, fire mission, danger close. Enemy armor and infantry, one hundred meters to the southwest of our location. Over.
Copy. Coming down.
Oh, it's bloody outrageous, mate!
Gel sen Rambo musun ya?
Bravo six will cover you all the way to the extraction zone. You better get moving.
Roger that, Warhammer.
Adamlar yukarıda bir yerde ama.
We're moving now. Out. Come on, let's go.
Hadi gidelim. Evet dostlar, burada da Call of Duty'nin beşinci bölümünü burada bitirmiş oldum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.